Arkadaşlar merhaba. Kısa kısa video serimizde beşinci sınıflar için yaptığımız sosyal bilgiler videolarında bu tekrar videolarımızda şimdiki konumuz bilinçli tüketici konusu. Yani bizler aslında öncelikle şunu doğru tanımlamamız gerekiyor. Bizim tüketici dediğimiz kavram e, üreticinin dışında kalan birçok şeyi geneller. Yani tüketici olmak için illaki bir şeyi yiyip içerek tüketmek değil, televizyon almakta, kazak almakta bir tüketicilik olarak değerlendirilir ve bunların hepsi aslında bir takıma bazı bilinçlilik özelliklerini göstermemizi gerektirir. Örneğin bilinçli tüketici israf etmez, alışveriş listesiyle alışverişini yapar, fiyatları araştırır, son kullanma tarihine veya ambalajına dikkat eder. Bunlar kısmen biraz daha e, kolay düşünülebilecek şeyler. Ancak bir de bizim bunların hepsini kapsayan tüketici hakları dediğimiz haklar vardır. Ki bu kanuna dayanarak eğer aldığımız ürünlerde herhangi bir sorun varsa biz bunları değiştirebiliriz. Hatta şöyle ki aldığımız ürünlerde herhangi bir sorun yoksa bile cayma hakkı, yani vazgeçme hakkı dediğimiz hak on dört gün boyunca zaten sizin hakkınızı, hukukunuzu koruyacaktır arkadaşlar. Yine bunun dışında tabii siz değiştirmek zorunda değilsiniz. Örneğin bir kazak aldınız, kazak yırtık çıktı, siz onu o an görmediniz. Faturanız, fişiniz, garanti belgeniz gibi gerekli evraklarınız bulunduğu sürece tamir ettirebilir, paranızı iade edebilir veya değiştirebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ancak kendi kullanımınızdan dolayı bozduğunuz, yani mesela kızdınız ve telefonu yere attınız. Dur ben bunu gideyim değiştireyim diye bir şey yok tabii arkadaşlar. Böyle bir şey düşünemeyiz. Bunun haricinde bir de şöyle bir ayrıntı var sorularda da karşımıza çıkan. Bir alışveriş yaparken örneğin kasadaki fiyatla reyondaki fiyat farklı çıkarsa şimdi biz hangisini ödeyeceğiz? Arkadaşlar bu sizin sorumluluğunuz değil ya da işte tüketici olarak bizim sorumluluğumuz değil. Bu e, satıcının, üreticinin veya işte en azından satıcının sorunu. O yüzden siz ucuz olanı ödersiniz. Bu sizin tüketici olarak hakkınız. Peki oldu ki siz ürünü satan kişiyle anlaşamadınız. Yani herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsunuz ancak bu sizin hakkınızı teslim etmiyor. Arkadaşlar o zaman tabii öncelikle kavga etmek, tartışmak, hakaret etmek gibi durumlar e, yanlış. Bunu bir kere belirtelim. Hakkınızı nasıl arayabilirsiniz? Tüketici hakları hakem heyeti ki bu genelde kaymakamlıklarda yer alır veya tüketici mahkemelerine başvurabilirsiniz ve tabii ki de bunları yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz dilekçeyle, yazıyla başvuruyorduk. Bu da yine aklımızda olması gereken konulardan birisi. Konuyu tamamlarken ayıplı mal kavramını da bir anlatıp o şekilde tamamlamanın doğru olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar ayıplı mal da örneğin bizim az önce verdiğimiz örnekte hani e, yırtılmış olan kazak mesela ayıplı maldır. Yani gerekli nitelikleri taşımayan maldır. Arkadaşlar bu şekilde kısaca anlattığımız bilinçli tüketicinin nitelikleri konusunda burada tamamlıyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.